Hepinize selamlar sevgiler arkadaşlar. Ben Enewdie. Bugün sizlerle birlikte Slime Rancher'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, continue diyelim ve başlayalım. Evet, bu fosforlar bizden kaçmış gitmiş. Bunları alalım. Çünkü bunlar sabah yaşayamıyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şimdi bak, burada bir tane daha fosforcuk var. Bunu da alalım. Şimdi bu Stony Hen'leri şeye götüreceğiz bu arada. Jetpack'imiz var. Jetpack'i az dünkü geçenki bölümümüzde almıştık. Buradaki havuçları alalım ve slime'larımıza verelim. Fazla uzatmadan. Tamam, hepsini aldık değil mi? Hmm, siz, size, size vereceğiz şimdi. O zaten et yiyor. Plort verin, plort, plort. Merhaba dostum. Patlama dur lan. Ha, bunlardan dönüştü. Al ye. Aa, kaçmış lan. Sen nasıl kaçarsın? Kanundan kaçamazsınız. Bakın ya, on sekiz canımı götürüyor. Bayağı iyi vuruyor. Aa dur, şunu satmamız lazım. Bam. Of be, ne biçim bir şeyim be. Kaçar, kaçtın mı sen? Denize uç. Kaçanlar denize arkadaşlar. Kaçanlar denize. Şunları da alalım arkadaşlar. Ya bir defol git. Şurada plortları topluyorum. Seni toplamıyorum, git. Tamam, bu kadar yeter galiba. Tamam, altı tane tebi plort. Şimdi bunlar ne kadar? Tebi plort otuz bir olmuş lan, sat. Pinkler de yedi lira olmuş, sat. Az ama satalım. Şimdi fosfor, beş tane fosforumuz var. Bakalım takasta ne veriyorlar. Victor Humphries. Ee, bize ne veriyor? Kaya slime falan. Ama bak, biz şimdi bu slime'ı daha bulmadık. Bir de yedi tane de Bob slime istiyor. Yok abi, ben veremem. Bizim o kadar slime'ımız yok. Aa bakın, burada fosfor var. Fosfor plort var. Alalım bunları arkadaşlar. Bunları alalım. Ee, şu pink slime'ı atalım şuradaki havuçları toplayalım. Bütün havuçları yediniz değil mi? Aferin size. Bu şey, kaya slime'a götüreceğim bunları da kaya slime şey yemiyor. Kaya slime havuç yiyormuş. Niye niyeyse anlamadım. Şeyden yemiyor.
Tavuğu yediler, alacaktım ben onu. <laughs> Olsun. Ay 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 ay. Havuç. Havuç buraya gel. Tamam. Hadi gidelim. Burada slime patlattık. Ben buradan, buradan gideceğiz. Merhaba slime'cıklar. Ha, burası ölüm yeri değil mi? Burada korkunç slimeler var. Buradan gidiyoruz. Kaç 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 kaç. Bizim kaya slime'ın olduğu yer neresiydi ya? Burası değil de onu hatırlıyorum da. Aha. Ne verdin? Bu ne lan? Fosforat, bunu zaten alacağız. Bu küberi tamam, bunu biliyoruz da sen, sen neysin? Oka oka diye bir şeymiş, tamam. Bunu da slime'larımıza veririz. Hatta onu belki ekeriz. Ye bakayım bir onu. Ye onu. Of, sen çok yakışıklısın ama öleceğim. Ee, bakalım. Aha, bir tane daha mı bu? Odd Onion. Bu Oka Oka başka, Odd Onion başka. Slime'lar niye böyle ya? Aha, aha kaya slime. Bak sana ne getirdim. Patla artık ama. Sen çok yemek yiyorsun. Sen patlamıyorsun da bak. Bir de sen niye bunları yemiyorsun? Bize havuç lazım ya. Havuç bulmamız lazım. Bir de arkada müzik çok geliyor lan. Müzik çok gereksiz fazla geliyor ya. Oyunu duyamıyoruz. Aha. O, o tavuk o tavuk yiyor mu? O vejetaryendi değil mi? O tavuk yemiyor. Tamam, bunu Tabby Slime'a vereceğiz zaten. Ee, şuradan bir gidelim. Dur, enerjimiz de olsun, şuraya gideceğim. Buraya mı uçalacağız, oraya mı uçacağız? Enerjimiz de olsun. Nereye uçacağımıza bakarız. Hop. Burada fazla bir şey yok gibi. Enerjimiz de olsun. Bak şurada güzel. Şurada bir yer var.
Aa, şey ne sevdiği. O kokayı bırakalım mı? O kokayı buluruz sanki bir daha ya. O kokayı buluruz buluruz. Bunu at. Hatta buna bir bakalım, bunu yiyor mu? Ay ölüyordum ha. Kaya, kaya slime'ın oldu ya nerede? Attım. Yemezler umarım onu. Şu Odd Onion da yemezler dedim. İnşallah yediler direkt. Bunu bir deneyelim ya. Bu sadece havuç yemiyordur abi. Yok ya, o kadar da değil. Ha, yedi. Demek ki o kokayı da yiyecekti ama maalesef onu ona veremedik. Heartbeat vardı, onu yememişlerdi, dur. Yemeyin onu lütfen. Heartbeat yemeyin. Ne yaptın sen? Yeme. Ya diye. Şimdi yukarı çıkacağız. Ya ya slime. Olmuyor, yok. Aa, öleceğim öleceğim. Kaç. Tamam. Tamam. Ha bak, Heartbeat burada. Onun en sevdiği yemek Heartbeat'ti, yani iki katı verecek galiba. Küberi. Küberi yer mi bu? Tamam, hen hani burada dursun. Küberi yer belki ya. O kadar da şey yapmayalım. Buradan defol. Babanız var burada bakın. Yok, yemiyor musun? Sen hiçbir şey yemiyorsun şimdi. Yemek mi seçiyorsun sen? Sen bunu yiyor musun? Yedi, en sevdiği yemekmiş. İki tane plort verdi. E, güzel. İki tane fosfor plortumuz oldu. Bunu satarız. Bunlar baya para ediyor. Şimdi bir gidelim bakalım. Tavuğumuzu alacağız. Ya buraya. Şu fosfor plortu da ver. Buradan gidiyoruz. Tamam. Daha fazla yemek yok ona. Patlamadı bir ya. Patlasaydı anahtar alacaktık. Başka bir yerlere daha geçerdik. Burada değişik plotlar var yine. Ona ne vereceğimizi buldum. Bundan bir sürü havuç götürüyorum şimdi ona. on bir tane havuç da doyar herhalde artık yani. Doymazsa da.
Pink Slime'da da o kadar uğraştık. Pink Slime'a da bayağı bir yemek verdik. O slime patlatmak için de bu kadar para vereceğiz galiba. Orası yanlış ya. Ee, buradan aşağı atlayacağız galiba. Ama en azından bir bakalım yani. Suya düşerse her şeyimiz gidiyor çünkü. Evet, burası. Bunları açamıyoruz ya. Pot açamıyoruz. Sana kaç kere dedim oraya gitmek yok diye. <clears throat> Hop. Patla artık. Patla. Aha, aha son yetti. Yes. Al teleport. Bu ne lan? E, evimize ışınlan. Aa, Stony Hand falan bunlar çıktı. Gel buraya sen. Başka var mı? Stony Hand'ı alalım. Tamam. Bu kadar galiba. Anahtar vermedi. Tamam, burası ne? Nereye ışınlandım ben? Orada bir şey var. Ne o? O değişik bir şey. Ona bakacağız. Bak bu teleporter yaptık buraya. Aslında yapmadık. O kapalı bura. Ha, bura bizim mağaramız. Tamam, okey. Yani neredeyse evimize gelmiş gibi oluyoruz burada. Şeyi patlattık ya. Kayayı. Buradan da herhalde Tabby slime'ların olduğu yere gideceğiz. Bilmiyorum tam olarak ama. Ya Tabby slime'ın olduğu yere gitmek istiyorum ben ya. Ona da yemek vereceğim. O zaman şuradan gidelim, oradan direkt eve gideriz herhalde oradan eve. Bak burada başka bir şey yok değil mi? Sonra üzülürüm. Tamam, dört tane en sevdiği yemeği aldık Tabby Slime'ın da yani. Aha. Boom slime'lar çıldırıyor. Boom, boom slime'lar et yediği için onlara melez yapmamız lazım bence ya. Melez diyorum. Karga. Bu e, şeyleri de şey yapmıştık ya. Kedilerle pinkleri de. Artık yani kediler her şeyi yiyordu. O zaman e, kayalarla da boom slime'ı şey yapalım. Ya da başka bir şey, başka slime'lar olursa onlarla yaparız.
Sen gelsen seni eve götüreceğim ben. Yok ettim. Buradan çıkamıyorlar. Tamam. Bak yine fosforlar. Yine fosfor. Sen aç mısın? Git orada yemek var. Yemeğini ye. Bak burada şeyi patlattık. Okey tamam. Aa dur, tabi slime'ın olduğu yer şurada bir yerdeydi o zaman. Tavuk mu gördüm? Bir şey düştü oraya ama. Bunları alıyoruz, yeme diyoruz da gözümün önünde bir tane tavuğu yedi eşek. Ya duvara sıkıştı. Burada ne var? Tamam. Heh. Burası. Gel buraya. Hayır, tavuğu yiyecek. Tavuğu yemenize izin vermiyorum. Bak buraya biz atmıştık onu. Doy artık. Bak beş tane de tavuğum var. Sen niye doymuyorsun? Hı, senin bildiğin bir şey var bak. Aha, en sevdiği yemek. Bir tane daha. Oo! Gidin defolun. Defolun. Defol. Ay bunlar değil, bunlar değil, hayır. Tavuk lazım. Tavuk. Tamam, üç tane daha bu tavuk bulduk da. Bir tane daha mı var? Tavuk sesi aldım. Allah Allah. Hadi şunları da verelim. Doy artık. Yok. Bu doymadı. Ha. Olamaz. Çok korkunç. Yürüyerek geçiyorum. Aa bak bizim gördüğümüz yer burası işte. Burada mıydı o? Koda benzer bir şey vardı burada sanki. Burada, burası da mı? Slime anahtarı istiyor. Bir dakika lan, buradan tepesinden geçebiliyor muyuz? Böyle bir şey yapabilir miyim? Şuraya uçabilir miyim? Dur önce şuraya uçalım, oradan oraya uçabiliriz. Ha vallahi geçiş var lan. Harbiden geçiş var ama oradan nasıl çıkacağız işte. Hop. Yeni bölmeye geçtim arkadaşlar. Moss Blanket diye bir yere geçtik. Burada farklı slime'lar var o zaman.
Yo, bizim bildiğimiz boom slime'lar. E tamam, bizim bildiğimiz slime'lar bunlar. Okey. Aa, puddle. Sizi alacağım. Bir de bir tane daha vardı. Hayır. Hayır. Not. Bunları alacağız artık. Şey yapacağız. Aa, ne oldu lan? Bir tane daha vardı. Puddle. Puddle'dan bir tane daha var. Nereye gitti o? Allah Allah. Kafa attım. Ha bak, burada bir yerde var. Aha. Yeni slime skin'i. Kime gelecek? Tebi'ye gelir. Aha. Boom'lara geldi bak. Arcane çok güzel oldular. Çok tatlı olmadılar mı boom'lar? Buradan geldi zaten, tamam. Havuç da bu ne biçim havuç? Küflenmiş havuç mu lan bu? Yo, normal havuç. Heartbeat'imi ver. Ah! Çok güzel ya. Jetpack'le her yer uçabiliyoruz. Çok güzel. Burası da başka bir slime anahtarı istiyor. Buradan oraya uçup <laughs> Hadi. Enerjim dol. Komple dolsun bir enerji. Nerede? Neredeydi lan? Aa yok, buraya geçemiyoruz. Oraya geçsek bile çok zor. Merhaba Arcane Slime. Sen git, ben geleceğim. Hayır, çıkamıyorum. Ne yapacağız? Enerjimiz yetmiyor. Burada kaldık. Ya siz de hen hensiniz ya. Bak bunlar havuç.
Ya hadi geç şuradan hadi. Burası da çeşme. Ne onlar? Aha bak. Onu da verecektik de. Baksana bütün meyveler böyle değişik gözüküyor. Karanlık ya etraf. E tamam ama ben buradan nasıl geri çıkacağım? Onu şaşırmadık bak. Aha! Honey slime. Ne yiyorsun sen? Fruit, meyve. Ye işte. Ne yapıyorsun? Ye. Ay, defol. Bal, bal. Aa, sen kimsin? Brewer hen mi? Bu ne lan? Brewer hen. Bak bu da değişik bir tavuk türüymüş. Bu ne? Mint mango. Bak değişik şeyler bulduk ama buradan geri nasıl çıkacağız işte. Gel sen buraya gel. Sen daha önemlisin. Aha. Ölüyor. Kaç. Kaç. Bir dakika lan. Bunu alırsam bunlarla savaş yapar mı? Oha lan, onu yedi. Bu tarlar çok şeymiş ya. Siz mutlusunuz değil mi? Arkadaşlarınız orada mutlu değil. Hemen eve gitmemiz lazım. Hemen eve gitmemiz lazım.
Buradan hemen eve gitmemiz lazım. Nasıl gideceğiz lan? Şuradan gideceğiz de işte buradan çıkamıyoruz. Büyük ihtimalle burada kaldık. Boom slime. Kurtarın beni. Hayır. Sen. Bu tam patladığında altıma koyup uçursam. Yok, buradan çıkamıyor. Buradan gidelim ya bari. Ya ya. Buradan çıkarsam ve oradan oraya uçarsam. Hayır ya, of. Bunun olmaması gerekiyordu. Şuraya uçup oradan oraya uçup oradan oraya uçup oradan oradan geçsem. Tamam, ilk aşama okey. Oraya nasıl uçacağız? İmkansız ki. Dur. Zıplayıp oradan oraya uçsam. Ya. Defol ya. Buradan çıkabilir miyim? Aha! Ya dur bir Dakika ya. Ya o gidemiyoruz. Gidem. Aha, dur bir dakika. Tek çaremiz buradan karşı uçmak. Yapamazsak da ölerek eve gideriz. Hmm. Aha bak. Başka bir slime yine daha geldi. Farklı bir, bir bul, bulmadığımız slime'a geldi. Başka bir. Aa bu şey. Allah Allah. Bak orada yeşil pot falan var da bunları açamıyoruz ya. Of. Bak. Hmm. Neyse artık ölmekten başka bir çaremiz yok ya. O zaman eve gidelim, uyuyalım, bölümü bitirelim. Bu kadar fazla oyalanmaya hiç gerek yok. Bak tavukların çiftliği oraymış. Bir tanesi aşağı düştü ama. Siz de burada takılın. Biriniz öldü ama. Sen zaten suda yaşamıyor musun? Suya git. Suda ölecek mi bu? Öldü. Ben öleceğim. Ben de öleceğim. Hayır. Bize bir tane mail gelmiş. Mailimize bakabiliyor muyuz? Evet. Hemen uyuyalım. Sabah oldu. Return to Rush diyelim. Evet. Slime'larımızı besleyip bölümü bitirelim arkadaşlar. Gerçekten yorucuydu. Tamam. Yani bu ölme fikri sonra sonradan aklıma geldi. Bu arada bunu yükseltebiliyor muyuz? Nutrition, Sprinkler falan feşman.
Bizim güçlendirme almamız lazım. Bakalım. Water tank. Ha, bu şey için. Ee, yüz elliye çıkarır. Oo bak bu güzel. Tank booster otuza kadar eşya alabiliyoruz. Peki power core alalım. Enerjimiz daha fazla olması bizim e, daha fazla yol almamız demek. Bakın şu an daha fazla uçuyoruz. Octane otuz geldi. Ne istiyorsun? İki tane şey Odd Onion, beş tane de Heartbeat. Bir tane değişik slime plot'u, üç tane Stony Hand, beş tane tavuk, beş yüz para veriyorsun ama ben sana bunları getiremem çünkü ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Hemen tekrardan uyuyalım. Çünkü uyumak oyunu kaydetmek demek. Çünkü bu <laughs> uyumak oyunu kaydetmek demek. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Beğenmediyseniz like, beğendiyseniz dislike, pardon. <laughs> Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere ve sen ne yapıyorsun burada? Görüşürüz. Bay bay. Sana yemek yemek vereceğim. Sen bunu yemiyorsun değil mi? Yeme, aç kal. Oh. Aşağı atarım ha seni. Evet arkadaşlar, bitti ve görüşürüz. Bay bay.